Var mı bir gelişme?
Hemşireler boşuna bekliyorsunuz dedi. Birkaç günden önce uyandırılmazmış Mukaddes teyze.
Cennet, eve gidelim de dinlen biraz kızım. Bak yüzün sapsarı. Dinlen ki babaannen uyandığında seni iyi görsün. Ben şu getirdiklerimi hemşirelere vereyim de uyanınca temiz temiz giyinsin.
Haklısın, belki de ben kendimi kandırıyorum. Bak saat kaç oldu, Selim hala gelmedi. Resmen işi gücü bıraktı cennet uğruna.
Cennet'in yanından ayrılmak o kadar kolay değil tabii.
Ya ben de yanında olmaya bir saniye bile katlanamıyorum.
Çok güzel bir kız Cennet. Aynı zamanda çok da zeki.
Amca lütfen sen yapma bari.
Ama onda başka bir şey var. Onu diğer kadınlardan ayıran başka bir özellik. O kadar cesur ki. Kafasına koyduğu her şeyi yapar bu kız diyorsun. Bir o kadar da dik başlı.
Ha bir de sana yüz vermiyor tabii.
Şimdilik. Ama nasıl diyeyim? Gün gelecek, onun o asi ruhu benim önümde boyun eğecek. E tabii o zaman Selim de açığa çıkmış olacak.
Fena fikir değilmiş. Evlenmediğin sürece sorun yok amca. Bak ben cennete ömür boyu katlanamam, haberin olsun.
Dur bakalım güzel kız. Senin amcanı kafeslemek de o kadar kolay değil tabii. Ama bana yardım edeceksin.
Yok. Yok amca sakın. Sakın aranızı falan yapmamı isteme, düşüp bayılırım şurada.
Sen beni dünkü çocuk mu sandın ufaklık?
Ne yapacakmışım peki ben?
Cenneti karşına almaktan vazgeçeceksin. Onun yakınında olacaksın.
Ne?
Cennetle yakın arkadaş olacaksın.
Ben cennetle.
Merhaba.
Hoş geldiniz Sema Hanım.
Rıza Bey'le Mahir toplantıdan döndüler mi?
Hayır Sema Hanım.
O halde ben Arzu'nun odasına geçiyorum. Kahveyi oraya gönder ama köpüklü mutfağa.
Sema teyzeciğim, günaydın.
Günaydın.
Kahvemizi birlikte içelim Sema teyzeciğim.
Ay ben böyle bir yakışıklıya nasıl hayır derim.
O zaman.